Herkese merhaba. Bebeğime Ek Gıda kanalına hoş geldiniz. Bugün sekiz ay ve üzeri bebeklerimiz için kemik sulu ezogelin çorbası tarifim olacak. Ben bu tarifimde iki buçuk su bardağı kemik suyu, bir şeker kaşığı mercimek, bir şeker kaşığı pirinç, bir şeker kaşığı bulgur, bir şeker kaşığı tereyağı, bir diş sarımsak, bir küçük boy patates, bir küçük boy soğan ve bir küçük boy havuç kullanacağım. Şimdi tüm malzemelerimi tencereme alıyorum. Tercihe göre düdüklüde de pişirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Üzerine yarım çay bardağı içme suyu ekliyorum. Tenceremi ocağıma aldım. Altını kısıyorum. Ee, eğer ki sizin kemik suyunuz suluysa arkadaşlar direkt altını yüksek ateşe alıp kaynayana kadar yüksek ateşte kalsın. Ardından e, ocağımızı kısalım, tenceremizin kapağını örtelim. Havuçlarımız yumuşayana kadar çorbamızı pişirelim. Şöyle bir kontrol ediyorum. Evet, havuçlarım yeterince yumuşamış. Şimdi güzelce blenderdan geçireceğim. Evet, çorbamız artık hazır. Gördüğünüz gibi kıvamı da bu şekilde oldu. Ee, içerisinde patates olduğu için çorbamız soğudukça katılaşacaktır. Su oranını e, bebeğinize vereceğiniz zaman ayarlarsınız. E, bu vermiş olduğum ölçülerden toplamında iki kase kadar çıktı. sekiz ay ve üzeri bebeklerinize tercihe göre kimyon ya da nane ekleyebilirsiniz. Umarım tarifim yararınıza olur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.